Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi, İnsan Olmanın Sorumluluğu Cevapları sayfa yirmi sekiz yirmi dokuzu yapacağız. Soru: Dünya Mirası listesinde giren kültürel değerlerimizin ve doğal varlıklarımızın bu listeye alınış sebebi ne olabilir? Tartışınız. Cevap: Bütün insanlığın ortak mirası olarak kabul edilen evrensel değerlere sahip kültürel ve doğal varlıkları dünyaya tanıtmak amacıyla evrensel mirasa sahip çıkacak bilinci oluşturmak ve çeşitli sebeplerle bozulan, yok olan kültürel ve doğal değerlerin yaşatılması için gerekli işbirliği sağlamak amacıyla UNESCO bu çalışmayı başlatmıştır. UNESCO on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Dünya Kültürel ve Doğal Mirasının Korunmasına Dair Sözleşme kabul edilmiştir. Bizim Dünya Mirası listesine giren kültürel değerlerimizin ve doğal varlıklarımızın bu listeye alınış sebebi kadim ve geniş kültüre sahip bir geçmişe sahip olmamız ve birçok kültürü yaşatmış topraklarımızda çok sayıda mimari eser ve güzelliğin bulunmasıdır. Soru: İnsan olmanın sorumlulukları nelerdir? Cevap: İnsan olmanın sorumlulukları topluma karşı kişinin kendine ve yakınlarına karşı olmak üzere sınıf sınıftır. İnsanın aklına hareket etmesi, yenilikçi ve üretken olması, bir gün görevlerini hakkıyla yerine getirmesi, sorumluluklarını bilmesi ve uygulaması, kendi sağlığına dikkat etmesi, kendine karşı olan ve topluma olan sorumluluklarındandır. İnsanların israftan kaçınması, doğayı temiz tutması ve gül çevresinde ve canlılara zarar vermemesi, insanlara saygı ve sevgi dolu olması, trafik kurallarına ve diğer devlet kurallarına uyması başka sorumluluklardır. Değerlendirme çalışmaları. Soru: Aşağıdaki tabloyu kendi hayatınızdan ve yakın çevrenizden örnekler, olaylar ile doldurunuz. Kendime karşı sorumluluklarım. Örnek, olay. bir. Temiz olmak. iki. Küçüklerine karşı sevgi ve merhamet dolu olmak. üç. Büyüklerimize karşı saygılı ve sevgili olmak. dört. Planlı hareket etmek. beş. Ödevlerini yapmak ve yeni bilgiler edinerek kendini geliştirmek. altı. Çevreyi temiz tutmak. yedi. Beden ve çevremizin temizliğini sağlamak. sekiz. Güzel ahlaklı olmak. Arkadaşlarıma ve diğer insanlara karşı sorumluluklarım.
Örnek olay bir. Emanet aldığım zaman, zamanı gelince geri vermek. iki. Ama emanete sahip çıkmak ve dikkatli davranmak. üç. Söz verdiğim zaman sözümde durmak. dört. Bizden bir şey istendiği zaman elimizden geliyorsa yardımcı olmak. beş. Bize bir sır verildiği zaman onu yaymadan saklamak. altı. İyi veya kötü günlerinde arkadaşlarımızın yanında olmak. yedi. Kötü sözler söylememek ve güzel ahlaklı olmak. sekiz. Hiç kimseyi dışlamamak ve insanların fikirlerine karşı saygılı olmak. Hayvanlara karşı sorumlulukları. Örnek olay. bir. Hayvanlara zarar gelecek her türlü davranıştan uzak durmak. iki. Sokak hayvanlarına zaman zaman da olsa yiyecek ve içecek bırakmak. üç. Yaralı hayvanlar varsa onları tedavi etmek veya belediye ekiplerine haber vermek. dört. Başkalarını gönder ve dışarıda karşı hayvanları korumak. Çevreye karşı sorumlulukları. Örnek bir. Kullanmış olduğumuz alanları temiz bırakmak. iki. Yerlere çöp atmamak. üç. Çöp atan kişileri kibar bir şekilde uyarmak. dört. Çevreyi güzelleştirecek ve temizleyecek davranışlarda bulunmak. beş. Çevre konusunda insanları bilinçlendirmek. İnsanlığın ortak mirasına karşı sorumlulukları. Örnek olay bir. Bu gibi alanları ziyaret ettiğimiz zaman temiz bırakmak. iki. Bu alanların tarih hakkında bilgiler edinerek onları unutmamak. iki. Elimden geliyorsa bu yerleri ziyaret ederek haklarında bilgi toplamak. Sonraki konuya hazırlık. Soru: Sevgi evleri ile ilgili araştırma yapınız. Cevap: Sevgi Evleri Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağlı olarak iki bin on bir yılında açılmıştır. Sevgi Evlerinin çocuk yurtlarından en büyük farkı çocukların kalabalık olmayan ortamlarda, ev ortamında büyüme şansı bulmasıdır. En fazla üç ya da dört çocuğun kaldığı evlerde rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar ve doktorlar görev almaktadır. Başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere tüm büyük şehirlerde açılan sevgi evlerinin toplam sayısı yaklaşık iki yüz elli tanedir. Soru: Eğitim hakkının nasıl kullanıldığını araştırınız. Cevap: Eğitim hakkı kişinin doğuştan sahip olmuş olduğu haktır. İnsanlar eğitim sayesinde istemiş oldukları meslekleri seçer ve hayatlarını istedikleri meslek ile devam ederler. Aileye ve devlete düşen görev bu eğitim hakkında çocuklara tanımak ve eğitim haklarını sağlıklı bir şekilde alabilmeleri, yeteneklerinin keşfedilmesi için onlara yardımcı olmaktır. Ülkemizde zorunlu eğitim on iki yıl olmakla beraber devlet okulları tarafından ücretsiz karşılanmaktadır. Ancak çocuklar eğitim hakkını alırken onların daha iyi bir eğitim alabilmesi için ailenin desteği ve öğretmenlere teşekkür ederiz.
Bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.